Hafta sonundan herkese merhaba dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta piyasalarda neler yaşanabilir bunu konuşacağız. Onun öncesinde dostlar bir Twitter hesabımız var. Buradan dün Euro ile ilgili bilgiler verdim. Yine çeşitli gümüş olsun, altın olsun, dolar olsun anlık olarak hareketleri buradan söylemeye çalışacağım sizlere. Takip etmenizde fayda var dostlar. Aynı zamanda dostlar verdiğimizin emek, verdiğimiz emeklerin karşılığı olaraktan lütfen abone olmayan dostlar abone olsunlar, bildirimleri açsınlar. Aynı zamanda videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın dostlar. Emeklerimizin karşılığı ancak bu destekleriniz ile çıkabilir. Dostlar ons altın tarafında özellikle bu haftalık kapanışımız da tekrardan yatay oldu. Aslında bin sekiz yüz yetmiş denemesi yaptık fakat oradan tekrardan bir satış geldi. Ve şu an için bin sekiz yüz kırk altı civarında kapattık dostlar. Artık önümüzdeki hafta ons altın bin sekiz yüz kırklardan bir şekilde destek bulmuş gibi gözüküyor. Ve aylık olarak da aslında tekrardan bir kırmızı mum almamıza karşın bu kırmızı mum çok da sert bir kırmızı mum olmadığı için muhtemelen ons altın yukarı hedeflerine devam edecektir. Zaten bir aylık grafikte yorumladığımızda daha öncesinde bir, bir ay iki ay öncesinde ons altının iki bin yirmi bir yılı içinde öyle çok büyük karlar getirmeyeceğini, yüzde onluk yüzde on beşlik bir hareketin ons altında olabileceğini söylemiştik dostlar. Bunun ön koşulu da koronavirüsün devam etmesiydi. Fakat biz koronavirüs cephesinde aynı zamanda mutasyon haberlerini de yavaş yavaş alıyoruz. Hatırlarsanız bir, bir birçok ay önce yine tekrardan size şundan bahsetmiştim. Irak'ta SARS görüldü. Fakat ben bu SARS'ın yani koronavirüsün mutasyonu olduğunu düşünüyorum demiştim. Yanlış bir tahlil veya tetkik olabilir demiştim. Öyle oldu muhtemelen dostlar. Türkiye'deki koronavirüsün mutasyonlu görünme haritasına baktığımız zaman aslında ülkemizin güneyinden girmiş gibi gözüküyor mutasyonlu koronavirüs. Yani önümüzdeki hafta özellikle piyasanın etkilenmesinde bu mutasyonun önemi çok büyük olacak. Yeni ülkelerde görünmesi ve büyük oranlarda görünmesi aslında mutasyon korkusunun ve riskinin tekrardan ons altını etkilemesini biz bekleyebiliriz dostlar. Fakat her zaman için destek ve direnç noktalarımıza dikkat ediyoruz. Bir şekilde ne olursa olsun bu noktalar elbette ki çalışır dostlar. O yüzden biz bin sekiz yüz kırk altına geçersek bu riskli olur. Tekrardan bin sekiz yüz yirmi veya bin sekiz yüz otuza doğru bir geri çekiliş yaşayabiliriz. Fakat bin sekiz yüz kırk üzeri kaldığımız zaman bin sekiz yüz elli üstü, bin sekiz yüz altmış üstüne kendimizi atmaya çalışırız.
Ve bin sekiz yüz yetmiş üstüne de geçersek aslında yükselen iki dip göreceğimiz için ons altın bin dokuz yüzlere gider. Ve iki bin yirmi bir yılı içinde de zaten ons altının bin sekiz yüz altına düşüp oralarda kalıcı olmasını biz teknik anlamda beklemiyoruz. bin sekiz yüz altına düşersek bu aynı zamanda orada kapanışlar aldığımız takdirde ons altının güçsüz seyrinin habercisi olur dostlar. Bunu da şimdiden söyleyeyim. Dolar tarafına bakalım. Daha sonra gram altın tarafına bakalım. Dostlar dolar tarafında çok kötü bir şekilde kapattık. yedi otuz beş noktası aslında dolarda kırmızı çizgimiz olduğunu bu zamana kadar her zaman söyledim. Dolar tekrardan bir ikili dip yapma çabası içerisinde fakat bunu muhtemelen ki başaramayacak dostlar. Başaramamasının önündeki en büyük sebep de aslında tekrardan hazinenin bu hafta tahvil ihalesine çıkması, daha sonrasında önümüzdeki dönemde belki de gelirse somut adımların gelmesi, tekrardan hazinenin Merkez Bankası'nın rezervlerini arttırması ile muhtemelen dolar tarafında bir yedi yirmi beş yedi yirmi denemesi olabilir. Olmayabilir fakat ben olacağını düşünüyorum. Bir yedi yirmi yedi yirmi beşe doğru bir iğne atmalar olabilir anlık. Fakat tabii ki de oralardan toparlanıp yedi otuz beş üstü kalıcılık ve tekrardan yedi elli iki denemesi gelmesi muhtemelen. Muhtemel. Fakat dolarda şu anlaşılmasın. Dolar hiçbir zaman yukarı kopup gideceği yoktu. Bir ay önce de yoktu. Şu anda yok. Bakın Ocak bitti. Şubat başlıyor. Şubat bitecek belki. Mart bitecek. Nisan bitecek. Ancak biz o zaman dolarda hareketlenmeleri görebileceğiz dostlar. Yani size aslında başından beri anlatmak istediğim dolar tarafında şuydu. Dolar elbette ki yukarı aşağı direnç destek direnç destek hareketlerine devam edecek. Devam etmeye de devam edecek. Yani bir şekilde dolarda alsat yapan dostlar kazanmaya devam edecek dostlar. Fakat altut yapanlar bir şekilde aldıkları rakamın altına gelecek, üstüne çıkacak. Fakat siz satmadığınız için, yani o ki sizin kendi yatırım stilinize bağlı. Ona göre kazançlar, kayıplar olabilir. Fakat siz bunu reel olarak dönüştürmedikten sonra dolarda hiçbir getiriniz veya zararınız var sayılmaz. Fakat şu da yanlış anlaşılıyor. Ben şunu da söyleyeyim. sekiz buçuktan dolar alan biri işte yedi otuzdan satmazsa zararda değil. Ama düşünün, yani dünya bir şekilde koronavirüs riskleri var tekrardan. Sizin işsiz kalacağınız ya da belki de ailenizde veya hayatınızda önemli bir durum olacak ve siz yedi otuzdan dolarınızı bozdurmak zorunda kalabilirsiniz. O yüzden her zaman için dolarda düzgün yerlerden, düzgün hedeflerden bir şekilde almaya satmaya dikkat edin. Yatırım tavsiyesi olmasın.
Dolar tarafında bir ani geri çekiliş yaşayabiliriz. Daha sonrasında toparlanmalar gelebilir. Fakat dolarda öyle uçuk kaçık rakamları beklemeyin dostlar. Yani dolar altı buçuk da olmaz, dolar on lira da olmaz. Bunu şimdiden peşin peşin söyleyeyim. Zaten ben bir aydır, bir buçuk, iki aydır bunu size söylemeye çalışıyorum. Şu an dediklerim yavaş yavaş anlaşılıyordur. Yani kim yabancı çoban artık bir şekilde belli oluyordur dostlar. Aynı zamanda tabii ki de zamlar konusunda da gerçekten herkesin beli zamlar konusunda bükülüyor dostlar. Yani çok büyük zamlar gelmeye devam ediyor. O yüzden muhtemelen dolarda da zamlar nedeniyle bir hareketlenmeler görebiliriz dostlar. Gram altın tarafında da dört yüz otuz beş noktası çok önemliydi. Oranın altında bir kapanış aldık. Gram altında dört yüz yirmi tehlikesi vardır. Fakat dört yüz yirminin altında nereden geri dönebiliriz dediğiniz zaman ben geri dönüşün dört yüz yirmi ya da en kötü ihtimalle dört yüz on beş olacağını düşünüyorum. Fakat bunun olması için dolar tarafındaki tahminimizin tutmaması gerekiyor. Yani dolar yedi yirmiye iğne attığı zaman oradan geri dönmemesi, yedi on beş, yedi on, yedi sıfır beşlere doğru geri gelmesi lazım ki dolarda yedi yirmi noktası psikolojik olarak çok önemli bir rakam. Buranın altına geldiğimiz zaman işler tamamen değişir dostlar. Ons altında da bin sekiz yüz altı gelmeli ki biz gram altında dört yüz yirminin altını görebilelim. Fakat ben o şekilde bir geri çekiliş olmasını beklemiyorum ons altında ve dolarda da yedi yirmi altının geleceğini düşünmüyorum. Çünkü Merkez Bankası bir şekilde artık buralardan dolar toplamaya başladı ve bu toplamaya da devam edecek. Yine kendini hedge etmek isteyen büyük kurumlar, bankalar artık yedi yirmili yedi otuzlu rakamdan alışlarına muhtemelen başladı. Yani verilerde biz bunu gördük. Başladılar ve muhtemelen almaya da devam edecekler dostlar. Son olarak euro yorumu da, he, gram altın yorumunda şunu ekleyeyim dostlar. Buralardan hala alınabilir. Fakat ben artık gram altının buralardan alınması gerektiğini düşünmüyorum. Bir şekilde geri dönüş sinyali aldığımız zaman gram altında o zaman alınması taraftarıyım. Yatırım tavsiyesi olmasın. Ben hala gram altın tarafına çok soğum. Bir şekilde gümüş gram tarafına ve gümüş ons tarafına aslında daha çok olumlu bakıyorum ki yılbaşında da aslında gümüşün gramdan bu sene çok daha fazla getirebileceğini, hem alsat için hem de altut için daha fazla getirebileceğini söylemiştim dostlar. Orayı değerlendirenler muhtemelen olmuştur. Değerlendirenler değerlendirmeye devam etsin. Yeni giriş yapmak isteyenler de bir şekilde kendilerine sepet yapsınlar ve o şekilde girsinler. Yardıma ihtiyacı olanlar katıl bölümüne basarak bana sorular yöneltebilir dostlar. Bunu da söyleyeyim.
Gram tarafındaki görüşüm bu şekilde. Euro tarafını yorumla diyenler oldu. Dostlar Euro tarafında Euro U S D'de de bir geri çekiliş gördük. Dolarda da bir geri çekiliş gördük. Euro o yüzden sekiz seksen noktasından bir tekrardan destek alması, destek alma çabası içine girdi. Şu an için o desteği kısmen almış görünüyoruz. Eğer ki Euro U S D tarafında biz bir yukarı hareket görürsek ki bu çarşamba günü Avrupa tarafından aslında bir tekrardan bir para politikası kurulu toplanacak. Oradan gelecek haberler. Yine aynı zamanda tüm Avrupa için, sterlin için, Amerika'dan da yine önemli veriler gelecek. Yani önümüzdeki hafta Şubat'ın başlangıcı gerçekten çok önemli olacak dostlar. Euro'da da ben tekrardan dokuz noktasının üzerine geçileceğini düşünüyorum. Fakat dokuz noktası üzerinde kalıcı olamayabiliriz şu an için. Çünkü dolar tarafından bir geri dönüş beklememiz lazım. Euro U S D tarafında da bir yirmi üç, bir yirmi dört üzeri bir kalıcılık görmemiz lazım ki Euro'da tekrardan dokuz üstünü görebilelim. Her zaman için ben şunu savunuyorum. Al sat kraldır dostlar her zaman için. Şu anki piyasada da önceki piyasada da aslında yapmasını bilene al sat her zaman kraldır. Al tut yaparsınız, ekranlara bakmazsınız. İşte diyelim ki gram altını dört yüz otuzdan alırsınız dostlar. üç ay geçer, dört ay geçer. Gram altın olur dört yüz altmış mesela, örnek veriyorum. Siz bu otuz liralık karı kendinize dersiniz ki bu benim için yeterli. üç ayda dört ayda bu kadar getirdi. Elhamdülillah dersiniz ve bir şekilde paranızı değerlendirmiş olursunuz. Bu kişiden kişiye değişir. Fakat ben her zaman alsat yapmanın daha avantajlı olduğunu düşünüyorum dostlar. Piyasalardaki son durum bu şekilde. Lütfen sakin kalın. Önümüzdeki hafta yeni haberler gelebilir, ani haberler gelebilir. Dakikalık grafikleri bir şekilde takip edin. Ani panik işlemlerden uzak durun. Sizi pohpohlayanlardan, sizi bir şekilde paniğe sevk edenlerden, işte altı buçuk gelecek dolarda, işte altı seksen gelecek, beş lira gelecek diyen vardı adam. İşte Elliott dalga teorisine göre beşinci dalga işte beş, beş yetmiş altı falan demişti. O oralara kadar gelmedik. Ha, gelir miyiz? Ben oralara kadar gelecek haberin çok büyük bir haber olacağını düşünüyorum ki ülkemizde de öyle büyük bir haber şu an için yok. Eğer ki olursa zaten bizim dolara hiçbir şekilde ihtiyacımız kalmaz. Dolar beş yetmiş altı değil, beş liranın daha da altına düşer. Hiçbirimiz dolar almaya tenezzül bile etmeyiz. Güçlü T L'miz ile güzelce geçinip gideriz dostlar. Her neyse. Umarım önümüzdeki hafta güzel bir hafta olur. Herkesin tersten kurtulduğu bir hafta olur. Tersten kurtulmanın formülünü de ben alsat olarak görüyorum dostlar. Video bayağı uzadı. Hepinize iyi günler, bol kazançlar.